Yemek ve seyahat harika bir şekilde kesişir. Bize bir yerin kültürünü, tarihini ve özünü anlamamız için bir kapı aralar. Elbette kaliteli restoranları ve gurme yemekleri takdir ediyoruz ancak maceralarımız çoğu zaman bizi sokak yemeklerinin canlı dünyasına götürür. Bu otantik yerel deneyimler hayatın en derin anlarından bazılarını ortaya çıkarabilir ve bizi keyifli şekillerde şaşırtır. Sokak yemekleri basit ama cezbedici tariflerle mutfak merakımızı ateşler ve tadına baktığımızda saf bir mutluluk uyandırır. Genellikle geç saatlerde yapılan yürüyüşlerde ya da yoğun iş günlerinde bizim için vazgeçilmez bir konfor yemeği haline gelir. O halde erişte ustasından ananas soymanın en uç yöntemine kadar uzanan dünyanın en ekstrem sokak yemekleri listemize dalalım. Bu büyüleyici gösteride bir erişte ustası pek çok kişinin aşina olmadığı özel bir aletle olağanüstü bir beceri ve sabır sergiliyor. Bir erişte bıçağıyla büyük bir odaklanma içinde hamur levhalarını dikkatlice keserek onları kusursuz erişte şeritlerine dönüştürüyor. Bu titiz süreç kesinlikle aceleye getirilmiyor. Herkesin bilinçli ve her erişte parçası büyük bir özenle hazırlanıyor. İzleyenler sıradan hamurun pişmeye hazır karmaşık eriştelere dönüşmesini izlerken ritmik ve neredeyse hipnotize edici hareketlere kendilerini kaptırıyor. Bu gösteri yalnızca ustanın uzmanlığını değil, aynı zamanda geleneksel erişte yapımının güzelliğini de her seferinde tek ve kusursuz bir kesitle kutluyor. Bu olağanüstü ananas soyma makinesi mutfak dünyasında gerçek bir yenilik. Hızlı ve isabetli hareketlerle her bir ananasın sert kabuğunu ve çekirdeğini saniyeler içinde ustalıkla soyuyor ve dikenli meyveyi temiz, sulu bir silindire dönüştürüyor. Bu süreci izlemek son derece büyüleyici. Çünkü makine dış kabuğu ve istenmeyen gözleri kusursuzca temizlerken geriye yalnızca leziz meyve eti kalıyor. Verimlilik için tasarlanan bu makine, pazarlar ve meyve suyu barları gibi yüksek talep olan ortamlarda mükemmel bir performans sergileyerek teknolojinin en zorlu mutfak işlerini bile nasıl kolaylaştırabildiğini ve üretkenliği artırdığını gösteriyor. Maceracı ve deneysel bir mutfak denemesinde bir biftek erimiş lav kullanılarak pişiriliyor. Sonuç mu? Saniyeler içinde gerçekleşen son derece hızlı ve yoğun bir mühürleme bifteği tamamen, hatta belki de fazla pişmiş hale getiriyor. Sıcaklıklar 1300 santigrat derece veya 2400 Fahrenheit dereceye çıktığında etin neredeyse anında kömürleşmesi hiç de şaşırtıcı değil. Ancak kullanılan lav doğrudan bir volkandan alınmıyor. Genellikle bazalt kayayı eritebilen araştırma tesisleri veya özel fırınlar gibi kontrollü ortamlarda yapay olarak üretiliyor. Bu ekstrem pişirme yöntemi görsel olarak son derece etkileyici olsa da bifteğini az pişmiş sevenler için pek uygun değil. Daha çok pratik bir teknikten ziyade heyecan verici bir deney olarak öne çıkıyor.
Bu krepler gerçekten olağanüstü. Tavaya girmeden önce bile yüzeyleri pürüzsüz, parlak ve kusursuz. Hamur dökülürken adeta parlıyor ve gelecek lezzetin ipuçlarını veriyor. Sıcak yüzeyde piştiklerinde ise göz alıcı, altın kahverengi bir renk alıyor ve neredeyse yenmeye kıyılamayacak kadar düzgün bir görünüm kazanıyorlar. Her bir krep altın rengi bir kabuğa ve yumuşak, havadar bir iç dokuya sahip, kabarık ama bir o kadar da zengin. O parlak yüzey sadece damak tadına değil, göze de hitap eden bir lezzete dönüşüyor. Kahvaltı hem görsel hem de tat duyularını cezbeden gerçek bir keyif haline geliyor. Shinjuku'daki Takashimaya Times Square'de Japon tatlılarının tutkunları geleneksel lezzetlerden oluşan harika bir seçkiyle karşılaşıyor. Ueda'nın ankudaması, ağızda dağılan, parlak, lokmalık kırmızı fasulye toplarıyla anko severler için mükemmel bir seçenek sunuyor. Daha karmaşık bir tatlı arayanlar için Mihashi Ueno Matsuzakaya'nın Shiratama Cream Anmitsu'su. Çiğnenebilir pirinç topları, pürüzsüz kırmızı fasulye ezmesi, taze meyveler ve krem şantinin birleşimiyle ferahlatıcı ve doyurucu bir deneyim sunuyor. Daha çıtır bir alternatif isteyenler içinse Ube Senbei Store'un kalın fıstıklı senbeysi, kavrulmuş fıstığın zengin aromasıyla tatlı tuzlu bir çıtırlık sağlıyor. Bu seçkin tatlılar Japonya'nın kaliteli malzemelere, uyumlu tatlara ve farklı dokulara verdiği önemi yansıtarak Tokyo'nun kalbinde unutulmaz bir gastronomi deneyimi vaat ediyor. Bu kişi karpuz kesme sanatını inanılmaz bir seviyeye taşıyor. Saniyeler içinde koca bir karpuzu yemeğe hazır pizza dilimleri haline getiriyor. Hızlı refleksler ve ustaca bıçak teknikleriyle meyveyi ortadan ikiye kesiyor ve ardından üçgen dilimlere ayırarak adeta taze bir karpuz pizzası oluşturuyor. Onun inanılmaz hızı ve hassasiyeti izleyenleri büyülüyor. Büyük bir meyveyi rekor sürede nasıl dönüştürdüğünü gözler önüne seriyor. Yaz buluşmaları için ideal olan bu yöntem, bazen basit bir meyveyi paylaşmaya hazır keyifli bir lezzete dönüştürmek için yalnızca biraz ustalığın yeterli olduğunu gösteriyor. Bazı insanlar doğrama konusunda olağanüstü bir cesarete sahiptir ve süreci insanın kaşlarını kaldırmasına neden olacak bir yoğunlukla gerçekleştirir. Örneğin bu şef o kadar sert ve hızlı bir kesme tekniği kullanıyor ki ister istemez bir hata olmasını beklersiniz. Her hızlı bıçak darbesinde nefesinizi tutar. Bir aksilik olmasını beklersiniz. Ancak o süreci kusursuz bir şekilde tamamlar. Profesyonel şefler için bu tür endişeler önemsizdir. Yılların deneyimi becerilerini o kadar geliştirmiştir ki hassasiyet adeta içgüdüsel hale gelir. Doğramanın ritmi, heyecan verici bir gerilimle saf ustalığı birleştiren büyüleyici bir performansa dönüşür.
Alacakaranlık çökerken cızırdayan şavarma kokusu sokakları sarar. Bu sadece bir yemek değil, sevilen bir akşam ritüelidir. Gün batımından gece yarısına kadar usta satıcılar dönen şişten ince ince kesilmiş, mükemmel baharatlanmış marine etleri ustalıkla ayırır ve sıcak pidelerin üzerine bolca yerleştirir. Her şavarma dürümü, taze sebzeler, ekşi turşular ve sarımsaklı ya da tahinli kremamsı soslarla adeta bir şahesere dönüşür. Gece ilerledikçe kuyruk uzar, yerel halk ve gece kuşları şavarma keyfi için toplanır. Bu sadece bir yemek değil, geceyi besleyen ve damakları mutlu eden sevilen bir mutfak geleneğidir. Bu yetenekli Çinli şef dev bir erişte kasesini karıştırmak için gerçekten benzersiz bir yöntem sergiliyor. Erişte yaptıysanız bilirsiniz, fazla karıştırmak lapaya dönüşmesine neden olur ki bu hiç istenmez. Bu şefin hepimizin öğrenebileceği yenilikçi bir tekniği nasıl uyguladığını izleyin. Birkaç hızlı ve kontrollü hareketle erişteleri ustalıkla karıştırıyor ve onların bütünlüğünü koruyarak servise hazır hale getiriyor. Bu yaklaşım hem eriştelerin mükemmel şekilde karışmasını sağlarken aynı zamanda bu sevilen yemeğin hazırlanışındaki sanatı da gözler önüne seriyor. Çocuklarınıza sebzeleri sevdirecek bir mutfak deneyimi hayal edin. Bu şef sadece bir aşçı değil, aynı zamanda bir performans sanatçısı. Çocukların dikkatini çeken keyifli bir gösteriyle onları hem eğlendiriyor hem de heyecanlandırıyor. Doğrarken ve karıştırırken çıkardığı ritmik sesler ve akıcı hareketlerle tüm dikkatlerini topluyor. Kahkahalar yükseliyor. Ağızlar şaşkınlıkla açık kalıyor ve farkına bile varmadan çocuklar sebzeleri büyük bir iştahla yiyor. O kadar eğleniyorlar ki ne yediklerini bile umursamıyor. Sadece her lokmanın tadını çıkarıyorlar. Mantı yaparken zorlanıyor musunuz? Bu yetenekli Çinli şef süreci son derece basitleştiren parlak bir teknik sunuyor. Hızlı bir çevirme ve sıkıştırma yöntemiyle her mantıyı saniyeler içinde kusursuz pilelerle sarıyor. Ortasına küçük bir harç koyduktan sonra kenarları birleştiriyor ve hızla katlayarak yuvarlıyor. Sonuçta düzgün ve estetik mantılar ortaya çıkıyor. Bu akıllı yöntem sadece hazırlık süresini kısaltmakla kalmıyor, aynı zamanda her mantının eşit şekilde pişmesini sağlıyor. Ev aşçıları için ideal olan bu teknik, mantı yapmanın stresini ortadan kaldırarak sizi bu lezzetli yemeği ustalıkla yapmaya bir adım daha yaklaştırıyor.